Sen, var. Ne zaman bitecek bu iş? 36 transfer bekliyor. Yatağa e, neredeyim Ağustos'tayım ancak. Hava yağmıyor mu? Hala çıplak uzatma. Yanlara. <laughs> <laughs> Yanlara. Çekil artık. Çekil artık. Çekil lan.

Atma. Bak dayı. <laughs> Muhammed onu kaldı. Nerede? Oğlum, dua edelim de sürü yok. <laughs> Arkaya düştü ha. E peki sen ya küllüğü küllük getirin bu adama. Evet bu içme diyoruz. Baba gelecek şimdi. Baba rahatsız oluyor korkudan. Kaçtı sana girmesin. Çok mu kötüsün ya? Allah koru